Benim geldiğim ilk gün fiyat sorduğum otel şuydu. Holiday Inn gecelik 140 dolar çekti ama 110 dolara kadar indirim yapmıştı. Wi-Fi yoktu, orada kalmamıştım. Bir de şu vardı, Creste Oasis diye bir otel. Bu da 80 dolar çekti. Günlük 70 dolara indi. Ben burada yer ayırdım. Wi-Fi'si de çok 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 iyi. Bana bunları normalde Zimbabve'ye kim gelir tarzı düşünüyor olabilirsin ama bazı abilerim yazmış ki Uğur biz iş için oralara gelebiliyoruz. Kaldığın yerleri söylersen çok mutlu oluruz demiş. Seve seve gösteriyorum. Bir video önce zaten sonunda bahsetmiştim ama bu videonun da Zimbabve'nin ilk günü videosunda da bahsedeyim. Çok pahalı <laughs> Zimbabve. Amerikan doları kullanılıyor. Yani resmen resmi para birimleri Zimbabve doları ama artık Amerikan doları da kullanılıyor. O yüzden ucuza otel bulmanız çok zor. Hostel zaten yok. Günaydın bu arada. Hayırlı sabahlar. Akşam izliyorsanız da iyi akşamlar. Biliyorsunuz Zimbabve'ye geliş sürecimi bir video önce paylaşmıştım. Bugün Zimbabve sokaklarında ilk defa gündüz keşfedeceğim. Gündüz göreceğim. Ne var ne yok beraber göreceğiz. Biraz bir takım bilgiler aktaracağım size. Ama ben günlerdir bünyeme yağlı hiçbir yemek sokmuyorum. Sadece atıştırmalık yiyorum ve muz yiyorum. Atıştırmalık da çerez. Bugün şöyle güzel bir karnımı doyuracağım önce. Sonra Zimbabve sokaklarını gezeceğiz. Saati de 1 ettim. Öğlen 1 oldu yani. Ülke dün geldim. Gördüğüm en karışık Afrika ülkesinin başkenti olabilir. Bu bölgeye aldanmayın sakın ama. Bu bölge çok böyle rahat şehir merkezi tarafı ama arkalar falan inanılmaz kötü. Bir arka sokağı mesela yani. Dünyanın böyle Afrika kıtasının en yoksul ülkelerinden bir tanesi. Burundi, Kongo, Zimbabve. İnanılmaz bir yoksullukla savaşan bir halk var burada. Tabii çok düşük bir kesimi çok rahat bir seviyede yaşayabiliyor. İngiliz sömürgesindeymiş zamanında Zimbabve'de, böyle bir sömürgeyi onlar da yaşamış. Mozambik'i Portekiz sömürmüştü. Güney Afrika'yı Avrupalılar, İngilizler sömürmüştü. Burayı da İngiliz sömürgesi altına almış bir dönem. Çok eskiden böyle beyaz oranı, Avrupalı beyaz oranı %5 dilimindeyken sonra Zimbabve bağımsızlığını kazanıyor. Şu an Avrupalı beyaz oranı %1. Yani ülkenin %98, %99'unu siyahiler oluşturuyor. Buranın vatandaşları oluşturuyor. Tabii onlar da halk halk ayrılmış hep. Ben şu anda şeydeyim, Harare'deyim. Zimbabve'nin başkenti burası. 2 milyon nüfusu var. 2 milyon, 2.2 milyon arası bir nüfusa sahip. Zimbabve'de kendi ülke olarak 15 milyon bir nüfus var.
İşte bu halkın %92'sinin, 93'ünün yoksul olduğunu düşünün. Yani açlık sınırının altında yaşadığını hesap edin. Ne hayatlar var diğer bölgelerde. Az çok tahmin yürütmek zor değil. Ben şimdi merkeze doğru gidiyorum. Çok uzak değilim zaten. Yürümeyi tercih ettim. Burada sim kart almadım. Çünkü Zambiya'ya doğru böyle çok geç kalmayacağım. Zambiya'ya erken geçeceğim. Orada sim karta ihtiyacım yok. Şehrin birçok bölümünde silahlı askerler göreceksiniz sokakta yürürken. Hatta bir dönem askerler burada sahaya inmiş, meydanlara dökülmüş. Darbe sanılmış ilk başta ama darbe değil diye de açıklama yapılmış. Bunu tabii o tam olarak bilmiyorum arkadaşlar. Yani bu tarz ülkelerde bir elinizde kamerayla gezdiğinizde ajan damgası yemeniz çok basit. Şimdi kötüyü çağırmayayım, kötüyü çekmeyeyim ama Allah korusun. Yani kendinizi açıklayana kadar, kemküm diyene kadar belki 4-5 gününüz geçer yani. Belki de açıklayamazsınız bile. O yüzden bu tarz bölgelerde video, kamera, fotoğraf çekerken askeri bölgelerden, askerlerin olduğu bölgelerden kameralarınızı gizleyin. Dikkat edin. Direkt beyazsınız yani burada bir kişi halkın arasında. Direkt bir ajan damgası yiyebilirsiniz yani. Elinizde kamera varsa buna dikkatli olmanıza fayda var. Çok hem de çok fayda var ya. Tam size sıkıntı yaşayabilirim dedim. Bir köprü vardı arkamda. Oraya çıktım video çekmek için, tamam mı? Geçiş almak için. Hatta bir tane aldım, koymuştum. Bir abi geldi, polis bir anda. Dedi ki burası kapalı. Kapı olan dedim, aha dedim Uğur konuştuğunun dakikasında başına gelmesi imkansız dedim yani. Allah'tan sadece burası kapalı dedi. <laughs> Lan dedi, korktum ya, kamerayla geldi gördü sandım. Bu arada 1.67 dolar benzin arkadaşlar, litresi. Öyle yazıyordu demin geçtiğim benzinin önünde. Ufak çaplı bir kalp krizi geçiriyordum demin. <laughs> Az daha uğraşacağız diye. Soruyor nerede kalıyorsun falan diyor. Yani Holiday'i söyledim. O 140 dolarlık 130 dolarlık oteli söyledim. Şey yapmadı sonra. Bir şey yapmadı böyle. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun diye soruyor. Türk'üm deyince güldü ama. Tam merkez gibi bir yerdeyim şu an. Şöyle bak, binalarla çevrili, büyük binalarla. Zimbabwe'nin kara sınırı yok. Denize sınırı yok. Zamanında işte açlıktan ve AIDS hastalığından ne yazık ki bu ülkede de ortalama yaş ömrü 45 arkadaşlar. Her 5 kişiden biri AIDS hastası. Afrika ülkelerinde çoğunda olduğu gibi göç yaşamışlar. Bundan kaynaklı, yoksulluktan kaynaklı kaçmışlar Güney Afrika'ya. Yasa dışı yollarla Güney Afrika'ya kaçmışlar. Şehir güzel görünüyor ama arka mahalleler tabii biraz sıkıntı. Çekim de gene sıkıntı ya. Başkentte biraz sıkıntı olabiliyor böyle şeyler.
Parasının ne kadar değersiz olduğunu şöyle göstereyim arkadaşlar size. Zimbabve parası bu ama en düşük paralarından bir tanesi. İşte 1 dolara bir şey alın diyelim. Örnek 1 dolar verin bir su alın, size para üstü var ya, ondan bir tomar veriyor böyle dediğim gibi. O yüzden yerlerde enflasyon oranı artık hesaplayamıyorlar bile. Bilmem 5 haneli 6 haneli rakamlara kadar çıkmış durumda. Ülkede çok fena bir halde yani. Parasının hiç değeri yok. Yani ülkenin resmi para birimi Amerikan doları, Zimbabve doları da var ama Zimbabve dolarını kullanan kendi burası bile kullanmıyor yani. Şu an dünyanın hiçbir yerinde Zimbabve doları kullanılmıyor gibi bir şey. Çok az bir nüfusta var. Onları da yavaş yavaş biter herhalde yani. Benim merak ettiğim ATM'lerden Amerika doları mı alıyorlar, Zimbabve doları mı alıyorlar? Mesela bunu çok merak ediyorum. Burada elimdeki fiziki dolarları harcamak zorunda kaldım. Bir de demin dediğim gibi şimdi çok fazla turist çeken bir yer değil. Bir tane beyaz adam benim şu an koca şehirde. Öyle gibi görünüyor, tamam mı? Elimde bir de kamera var. Rahat rahat hareket edememem de çok normal yani. Turistik bölge olsa biraz, yani Zimbabve'nin böyle turistik olarak sizi çekebilecek bir yeri var. O da Victoria Şelaleleri. Onu Zambiya sınırında, oraya gideceğim. Ama ne zaman gideceğim bilmiyorum. Ya oraya Zambiya'ya giderler. Buraya gelmezler yani, öyle söyleyeyim size. Çok fazla turist gelmiyor Zimbabve'ye. Tam net bir veri yok ama ben taksiciyle gelirken Mozambik'ten çıkıp Mutare şehrine giderken dedim ki 1 ABD doları kaç Zimbabve doları ediyor dedim. Bana dedi ki 1200 Zimbabve doları. Yani şu an 1 ABD doları 1200 Zimbabve dolarına tekabül ediyor. Burada insanlar, Zimbabve doları olan insanlar, eskiden Amerikan doları çok yoktu. Bavul dolusu çanta getirip 1 kilogram et alıyorlardı. Öyle söyleyeyim size. Yani bavul dolusu bir çantayla 1 kilogram et alabiliyorlardı. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bir et almak için işte <clears throat> enflasyon böyle bir şey. Ekonomik kriz böyle bir şey. ATM'de her yerde fazla ve her ATM'nin önünde de deli gibi kuyruklar, sıralar var. Neden bilmiyorum. Ya ışık var ama sürekli koşmak zorunda kalıyorum. Ben anlamadım ki. Yani çok garip bir sistemi var ışıkların. Zimbabwe'ye de geldik be. Zimbabwe'yi de görüyoruz. En azından başkentteyiz şimdilik. Bu Afrika kıtası benim böyle merak ettiğim lokasyonlardan da ama böyle çekimin bu denli ülkelerde zor olacağını düşünmüyordum ben. Biraz sorunlar yaşayabiliyorum. Ama gördük mü de görüyoruz yani. Yapacak da bir şey yok. Ne kadar farklı bir bina yapısı ya. Şu otel mi acaba? Ne kadar değişik.
Tabii aldanmayın siz bu gösterişe burada. Dediğim gibi halkın çok büyük bir kesimini açlık sınırının altında yaşıyor. Çok farklı bir binaymış ama ne olduğunu merak ettim. Alt taraf alışveriş merkezi gibi bir şey de üst tarafı bilmiyorum. Ülke bu arada boydan boya, ben bir yandan yürürken konuşayım da çok fazla dikkat çekmemeye çalışayım. Boydan boya tren raylarıyla çevrili. İşte İngiliz sömürgesi yaşayan çoğu ülkede olduğu gibi tren birçok yere var. Ama ucuz tren yokmuş herhalde ya da çok eski trenler varmış şu an. Tam onu çözemedim. Şu ileride bir tren istasyonu var. Oraya gideceğim. Victoria Falls diye bir kasabasına gideceğim ben. Şelaleleri görmeye. Otobüsle 12 saat sürüyor. Tren varsa trenle gitmek istiyorum. Böyle 20 saat falan varsa manzaraları göre göre giderim. Bir sormak istiyorum. İnternetten net bir kaynak bulamadım bununla alakalı. Sokakta her yerde de satıcılar var. Kaldırımlarda. Geçeyim mi, geçmeyeyim mi anlamadım ki. Ulan kamera da ufacık, yine de dikkat çekiyor ya. Nasıl bakıyorlar? Kafayı kaldırıp bakıyorlar kamerayı gören. Tren istasyonunun olduğu yere geldim ama kapı kilit her yer ya. Bakalım ileride açık bir yer var mı? Sağ tarafında da otobüsler var. Onlar da herhalde otogar gibi bir yer burası da. Çok eski ama buradaki otobüsler. Yok arkadaşlar ya. Kapı duvar. Bir tane sadece şurada bir adam gördüm güvenlik gibi. Dedim ki bu Harare'den Victoria Falls'a tren var mı? Hayır yok dedi. Bulawayo'ya varmış. Bulawayo'da buradan bir 6 saat otobüste. 5,5-6 saat. Oradan da Victoria Falls şelaleleri 6 saatte oradan. Bulawayo'da her gün yokmuş ama günün belirli gün, haftanın belirli günleri varmış sadece. Ben mecbur otobüse kaldım gibi gene. Otobüslerin de bunların işkence ya. Son ses müziği bir basıyorlar arkadaşlar, size anlatamam. Son ses. Gidene kadar kapatmıyorlar. Başınız çatlıyor. Bir şey izleyeyim desem kulaklıkla izleyemiyorsunuz. O denli sesinizi kesiyor yani. Kulaklığın bile sesini kesiyor. AirPods'un bile düşünün yani. Kaldık gene otobüse, neyse. Onun biletini bulmak kolay. Giderim otogara gideceğim zaman. Derim ki Victoria Falls <laughs> devam. Bu arada ülkenin resmi dili İngilizce ama aynı zamanda 15 tane daha farklı resmi dili de var. Ben yürürken birçok kişinin İngilizce konuşmadığını gördüm. İngilizce konuşmuyorlar resmi dili ama kendi dilleri de var. Kendi Afrika dilleri de var işte. 2-3 tane hem de. O 15 tane var ama en çok kullanılan 2-3 tanesi. Adlarını bilmiyorum.
Ha, hala yemek yemedik bu arada. Yemek yiyebileceğimiz bir yere doğru gidelim. Tren istasyonlarının olduğu bölgeler her zaman biraz tedirgin etmeli sizi arkadaşlar. Çünkü evsizler buradadır. Bakımsızdır. Bu bölgeler hep böyledir. Bilginiz olsun. Ben bunun çoğu tren istasyonu Güney Afrika'da da böyleydi. Çoğu ülkede böyleydi ya. Tren istasyonlarının sağa solu hiç şaşmaz. Evsiz dolu olur ve bakımsız olur. Arkadaş kimse de yer vermiyor ya la. Her yerde joplu polisler de var. Onları da gördüm. Şöyle ufak sokak pazarının olduğu gibi bir yere geldim. Arka tarafta hafif terminalimsi bir yer. Şehir içi ama herhalde Harare içi bir yerden bir yere giden ufak servisler var. Çok kötü bir şey ya tedirgin gezmek. Aman başıma bir şey gelecek mi, bir şey olacak mı diye gezmek çok kötü bir olay yani. Bunu hissetmek bile çok üzücü bir durum ne yazık ki ama yapacak da bir şeyimiz yok işte. Göstermek istiyorum size elimden geldiği kadar biraz. Küçük otobüsler değil. Büyükler de var. Belki de ben buradan gidebilirim Victoria Falls'a. Gideceğim zaman gelip bir buradan bir bakarım ya. Yazı da yazmıyor. Yazı yazsa birinde. Arkadaşlar bu bölge ben hatırlıyorum ilk geldiğim günde ben burada inmiştim herhalde. Çok pis bu bölge. Baksanıza. Aa, şu karşısıdır. Benim gideceğim yer kesin şu karşı taraftır. Orada sadece büyük otobüsler var. Baksanıza sokağa yiyorlar çöpleri. Sokağa böyle atıyorlar sağa sola. Biriktiriyorlar. Ama o da iğrenç bir koku yapıyor ister istemez. Bu arada Zimbabve böyle gezilecek yerler yazın. Hep karşınıza safari çıkacak ha. Öyle gezilecek bir lokasyonu yok. Victoria Şelaleleri hariç. Bana güvenin arkadaşlar. Gerçekten gezilecek, çok farklı bir şey diyecek bir lokasyonu bu sokaklar. Görebileceğiniz bu hayatın, yaşamın olduğu yer. Bu bölgeler yani. Başka hiçbir yer değil. Gözlük var gözümde. Bunu takma sebebim bir, şapka çok kötü kokuyordu artık şapkayı takmadım. İki, insanlarla göz teması kurmak istemiyorum elimde kamera olduğu için. Sıkıntı yaratabilir diye gözlük takıyorum. Yani öyle hiç de sevmiyorum yoksa gözlük takmayı bu tarz ülkelerde. Böyle şey artist gibi hiç hoşuma gitmiyor ama mecburum yani.
Anlayanlar vardır benim ama anlamayan arkadaşlara buralara gelip ellerinde telefonla bir gezmelerini öneriyorum sadece. Bir hayran olduğum konu da şu kafalarında şöyle taşıyabilmeleri. Ya arkadaş bunu nasıl yapıyorsunuz? Nasıl beceriyorsunuz ya? Koca çuvalı taşıyor kafasında. Hiç kolay değil ya o. Bu Zimbabve'yi diğer Afrika ülkelerinden ayıran bir özellik de şu. Temiz su kaynakları diğer Afrika ülkelerine göre daha fazla burada. Yani temiz suya daha fazla erişebiliyorlar, ulaşabiliyorlar ama hala suyu böyle almak için belirli saatlerce yürümek zorunda kalan insanların da yaşadığı bölgelerde var, kırsallarda. Herhalde Victoria şehirlerinin belirli bir kesiminde köyleri de ziyaret etmeye çalışacağım Zimbabve'de. Bu başkentten çok video çekemem arkadaşlar. Bu video tek video olur yüksek ihtimal. Bir video olur. Ha, ülkenin geçim kaynağı da turizm çok yok dediğim gibi. Tarım ve madencilik en büyük geçim kaynaklarından Zimbabwe'nin. <clears throat> Çok borcu var ama dışa çok borcu var. İçeride batmış durumda. Parasının hiçbir değeri, hiçbir önemi yok. İşte Amerikan doları kullanıyorlar. Bu kadar yoksullar ama Amerikan doları kullanıldığı için bizim ülkemize gelse rahat edebilir yani, anladınız mı? Bizim ülkemizde Amerikan doları rahat edebilir. Çünkü adam en ucuz otel 40-50 dolar. O yüzden sorun sıkıntı yaşamıyorlar onlar. Biz yaşıyoruz mesela. Ya çok üzülüyorum doların 20 lira bandında olmasına, çok üzülüyorum yani. Baksanıza şurada da bir çöp yığını var. Sokağın belirli yerlerine yığmışlar. Yakıyorlar. Yakmışlar da bir kesimi. Şu karşıda tavuk pizza falan var. Geçen gün görmüştüm. İçeride oturma yerleri de var. Serin serin. Olmazsa oradan bakayım bir tavuk ya da pizza yiyelim. Bir şeyler girmesi lazım vücuduma artık. Sadece muz ve Antep, kaju fındık falanla besleniyorum. 2-3 gündür. Yolculuk halindeyim falan filan derken bir şey yemiyorum yani. İştahım da kaçtı. Bir yağlı bir şeyler sokmam lazım vücuduma. Çünkü ara ara böyle başım dönüyor, tansiyonum düşüyor. Gerçekten bende olmayan şeyler olmaya başladı bu Afrika'da.
O kadar kalabalık, o kadar kalabalık ki orası. Orada yemek yemem imkansız. Yemek siparişi vermem de imkansız. Benim otelimin alt katında bir restoran vardı. Oraya gideyim. Çok pahalı değildir inşallah. Burada da bir pizza yiyeyim diyorum. 14 dolar fiyatı. 14 dolar. Düşünsenize bu yoksullukta bu halk bu fiyatlara nasıl yiyor? Tabii ki bu arada yemiyor ama bu onun için bir lüks mesela. O pizzayı yemek onun için bir lüks yani. Yiyemiyor bile. İşte gelir eşitsizliği, adaletsizlik her yerde var. Can sıkıcı durumlar bunlar ama Afrika kıtasında olduğum sürece böyle durumlara alıştık, alışmışızdır diye düşünüyorum artık. Gerçi dünyanın her yerinde var. Sadece Afrika'da değil. Sadece bunu Afrika'da daha fazla hissediyorsunuz. Bir de Hindistan'da hissetmiştim. Yalan konuşmayacağım. Hindistan'da da kast sistemi var ya. Orada çok yoğun bir şekildeydi. Bu gelir eşitsizliği. Uçurum da hatta. Uçurum yani. Aynı burası gibi ya. Bu bölge otellerin olduğu bölge ya. Bak kaldırımın temizliğine, çimenlerin biçilme şekline. <laughs> Mekandan mekana paran varsa veriyorsun parasını, hizmetini alabiliyorsun işte. Bizde de geçen gün çok üzüldüm. Böyle şeyler söyleyince bana bazı arkadaşlarımız kızıyor ama kızmaması gerekiyor bence. Ben de çünkü bizim ülkemizin bir vatandaşıyım. Şuradan gidelim. Geçen eve sipariş veriyorum marketten. Samsun'da annemlere sipariş veriyorum. Arkadaşlar 1 kilo kıymayı şu an ülkemizin en büyük para birimi 200 Türk lirasıyla alamıyoruz. Böyle şeyler çok üzücü ne yazık ki. Düşünsenize bir bavul dolu çantayla 1 kilo et alıyorlar dedim ben size. Yani Allah'ımız korusun ama bu durumlara düşersek işimiz çok zor. Çok zor hem de yani. En büyük para birimimizde 1 kilogram kıyma alamıyoruz. Yani biz de zamanla herhalde. Hello. Thank you. Thank you. Yani umarım böyle şeylere olmaz zamanla bizde de bu şekilde ilerlemez yani hayat. Çünkü çok acı bir durum, çok kötü bir durum. Gelir eşitsizliği çok çok acı bir durum yani. Şu an paranın değersizliği çok acı bir durum ya. Bizde de alım gücü çok düştü. İnanılmaz düşük bir alım gücümüz var şu an. Ben annemden biliyorum, kendimden biliyorum. Eve alışveriş yapıyorum. Annemin maaşını ben kontrol ediyorum. Zaten annemin gelen maaşı hiçbir şekilde hiçbir şey yetmiyor. Onda netim de eve doğalgaz bir geldi geçen 1700 lira gelmişti. Bundan 2 ay önce mi, 1,5 ay önce mi ne? Kadın ısınacak, edecek. Aldığı maaş 5000 liraydı. Yeni 7500 oldu. Babamdan da bir miktar kesiyorlar işte. Babam vefat ettiği için anneme bağlandı. %20'si 25'i falan kesiliyor. 6900 lira falan yatıyor anneme. Kadın hangi birini yapsın, ne yapsın? Biz olmasak yani ne yazık ki annem aç kalacak. Böyle mesela böyle konuştuğumda arkadaşlar bunlar herhangi bir siyaset değil. Ben Bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak belirli şeyleri aktarıyorum size. Yaşadığım zorlukları her ülkede aktardığım gibi kendi ülkemde olan biteni de bizzat yaşıyorum, hala geziyorum ama ben hala ülkemde alışveriş yapıyorum, ülkemde yaşıyorum, ediyorum. Ve bunları da aktarıyorum size. Bir ara Türkiye turu yapacağım. O zaman tabii daha çok, daha detaylı konuşuruz hepsini. Otele geldim. <laughs> Hayatımın en pahalı seyahatini yaşıyorum. Bir hamburger sordum. Yani bak diğer eti meti geçtim, onların fiyatlarını bırakın kenara. 12 yaş altı çocuklara verdiği hamburger 20 Amerikan doları, 400 Türk lirası. Yani ufacık bir hamburgere 400 Türk lirası verirsem benim kanım çekilir. Gideceğim şuradan market falan bulacağım. Domates, ekmek bir şey bulursam alacağım. Arkadaş ya, kafayı yiyeceğim. Ben Japonya'da böyle para harcamadım biliyor musunuz? Japonya'da böyle bir şey yaşamadım ben. Lan Zimbabwe'ye bak sen, Zimbabwe'ye bak sen ya. O neydi ya? <laughs> O neydi abi? Bak iki tane medium pizza. İçecek, iki tane içecek, iki tane çikolata, bir tane cips aldım. 14 dolar verdim şunlara. Orada ufacık hamburgere 20 dolar verecektim. Tek kaybım şu oldu. 45 dakika sıra beklemek oldu. Yani 45 dakika şunun çıkmasını ve sipariş verme sürem arkadaşlar. Ama olsun, sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Vaktimiz bol. Gideceğim iki tane şimdi otelimde güzel güzel yiyeceğim ya. Vallahi ne özledim ya böyle hamur işini. Ben başkentten iki video çekerim diyordum ama dur polis var, kapatayım da. Ha, ne diyorduk? Ya polis gördüm artık ben tedirgin oluyorum. Kapatıyorum kamerayı. Ben diyorum başkentten iki video çekerim diyordum ama bundan harici bir tane daha çekerdim diyordum ama çok sağlıklı değil. Çok da farklı gezilecek çok fazla bir şey yok. Anlattım zaten Zimbabve ile alakalı aktarılması gerekenleri. O yüzden bir sonraki video ben Victoria Şelalelerine doğru yola çıkacağım. Victoria Şelalelerini görürüz yüksek ihtimal. Bir 13-14 saat yolculuk yaşayacağız. Gece orada olurum gibi düşünüyorum Victoria Falls'ta. İşte konaklama, monaklama, ayarlama falan filan. Bir sonraki video orada oluruz. Bu videoyu ben burada bitireyim. Gereksiz uzatmanın da anlamı yok. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenirseniz, yorum atarsanız öne çıkarırız. Dediğim gibi enflasyon olarak çok kötü bir durumda Zimbabve. Çok fena bir durumda yani. Parasının hiçbir değeri yok. Hiçbir şekilde. Görüşürüz. Ben şimdi gidip odama bunları yiyeceğim. Film izleyeceğim. Özledim ya. Bir şeyler yiyip film izlemeyi çok özledim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.